Celal abim gerçekten benim çok hayran olduğum bir meslek
Kasap.
kasap.
Sinirli midir abla? Sinirli midir? Asabi bir tipi var mı?
Bana karşı asla sinirli
Ha.
Çünkü yani
geçmez, yapamaz.
Hayır.
küçük baş büyük baş hayvanı tanımak neresinden ne çıkacak o bıçak marifeti e, ekonomik olması gerekiyor. E, yağ ayrı bazı etler yağlı bazıları yağsız aspire vermek lazım.
Abi sen bir kasap dükkanı açsana ya. Bu ne ya?
Ne diyorsun ya? Peki hayvanın en kıymetli neresi abi?
Abi en kıymetli antrikot.
Antrikot.
Aslında en kıymetli bonfile ama bana soracak olursan en kıymetli antrikot. En lezzetli.
Antrikot tam nereden çıkıyor? Beni bir öküz olarak düşün abi.
Abi. <laughs>
Öyle bir şey yok.
Yat abi. Yat.
Ya, abi yatayım mı?
Ay, sen y- yok yatma tamam ayakta dur abi tamam.
Abi antrikot arka taraflarda bir yer.
Arka taraftan çıkıyor abi.
Peki lafımızın
Tamam abi.
Ceket çıktı yine.
arkasında duralım.
Asistana gerek var mı Celal abi? Tek başına da halledersin.
Yat abicim. Yat abicim.
Hoba çıktı.
Abi o tarafa dön biraz abi. Tehlikeli oluyor öyle. Bu tarafa dön.
Bak.
Heh, tamam abi. Abi.
Evet abi. Abi.
Süper ya.
Abi şurası antrikot.
Ne diyorsun? Hanımlar affedersiniz.
Çok güzel ya.
Tam dana gibi böyle durdum burada.
Yani orası olduğunu
Şurası mı abi?
Abi şurası antrikot. Kuzuda pirzola diyoruz. Şurası antrikot. Kontrfile. Bunun iç tarafı bonfile.
Hoppala!